Evet arkadaşlar, patlattıktan sonra böyle oldu. Ölmüştüm, biraz geçti zaman. Çok güzel geliyor ya. Evet arkadaşlar, bu duyuru videosu amaçlı işte. Ben yeniden bir video daha yaptım. Biraz YouTube paylaşmak istedim. İşte patlattığım şey o oldu. Onu patlattım az önce harikasını patlattım. Oğlum o, oraya çok uğraşmıştım ben de. Fakat yangın söndürmedim. Yangın söndüremedim, böyle oldu. Evet arkadaşlar, fakat yangın söndürücü çok komik. Çok acı. Diyorum ben bazı bazı çok oluyor. Niye beğenmiyorsunuz diye sordum. Bana dedi o bir saat bekliyor dedi. Bir saat bekliyor. Hadi be. Yeni zaten. Değil mi? Hadi o kadar da yapamadım. Diyorum, diyorum artık ben değilim yani. Kılıçlar izlendi. Arkadaşlar sonra ee, sizinle çok kötü bir olan bir şey anlatacağım işte. Ee, internette araştırdım, Block Launcher artık çalışmıyor son güncellemeden sonra. Ben size bir şey vereceğim. Oradan indireceksiniz, tamam mı? Onun için ben yeni bir şey site ayarlıyorum. Yani bir şey ayarlıyorum, bir yer ayarlıyorum. Bu ar arıyorum. Doğru Block Launcher indireceğiniz yeri ayarlıyorum size. Oradan indirirsiniz. Ben de oradan indir indirdim. Şu an hatırlamıyorum. Yazılıydı. Oradan izlersiniz, tamam mı? Block Launcher artık çalışmıyor. Devre modları çalıştırmıyor. Benimki kaçtı? on nokta dört şu an benimki ama çalıştırmıyor. O yüzden diyorum. Ben sizi yeğendim yani hala, tamam mı?
İşte bu duyurusuydu yani size. Arkadaşlar kendimiz bir Hunger Games çekebiliriz tekrar belki. Artık yeni internet alacağız. Bu internette iş bitti. Ortak internet zaten bitti bunun işi. Adamlar interneti aşağıdakiler interneti başka yere koymuşlar. O yüzden internetin yerini değiştirdik. Yani yeni, yeni internet alacağız. Kendimize. Bunu ortak kullanıyoruz. Hafta sonu bedava. Ya şunu da patlatayım da intihar edeyim bir de. Bomba! He he he, espriye gel espriye. Ah. Ah, ben de zaten tam, tam da parkurcuyum. Size ben tipimi gösterdim mi? Allah. Woohoo, askerim. Size parkurcuyum demiştim. Siz beni dinlemediniz. <laughs> Tabi tabi dediniz. İçimden bir ses öyle dedi çünkü. Bunun üstünden nereye uçacağız? O abi çok büyük, bu bizi aşar. Deneyelim ama. Aşar demiştim ama. Bak yine bile yok. Aşar demiştim. Aşar demiş miydim demiştim. Aşar dedim mi? Tamam bitmiyor. Tekrar intihar edeceğim. İntihar etmeyecek miyim ya? Bazuka! Yine mi burada doğuyor? Ya şu zombi videosu çekerken var ya ne zor. He arkadaşlar. He ben işte bir şey daha diyecektim. Ben parkur hazırlayacağım. Parkur hazırlıyorum diyorum ya. Şey hazırlıyorum. E, parkur indirmeye çalış indireceğim yani. Parkurda çekeceğiz. Tek çekelim veya Zafer'le çekeriz parkuru. O da üzülüyor zaten benim niye kanalım yok diye. He. Şöyle yakalım bir. Ağacı ne demişler? Ağacı kökten yakacağım. Bir de ağacı bir de ağacı şöyle yap. Hop ızgara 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 ızgara. Arkadaşlarla ızgara keyfi. Yaptık ya, açtık işte.
Görsel bir şölen. O bir star. Star değil bir şey. Normal bir. Hadi. Ben hadi. Arkamdan hiç gelmesin. Geber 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 geber. Şu an kendimi iki D veya üç D, on iki D, on D falan hissediyorum herhalde. Ne o ne o ne o ha. Tamam. Ya şu yakılışa bak ya. Minecraft'ın neden böyle şeyler düşük acaba, şuradan mı? Yo. Hepsi açık, ne güzel. Allah Allah. Yani şu Minecraft'ın saçmalığını görüyor musunuz? Böyle ah. Evet arkadaşlar. Dur şunu açayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Saçma bir videoyla görüşmek üzere. Duyuru videosuyla şaka yaptım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.